Hoş geldiniz arkadaşlar. Logaritmada eleyici sorularla karşınızdayız. Arkadaşlar çok zor sorular yok yani kitaplarda. Özellikle seçiyorum bazılarını. Ama yine de çok zor sorularla denk gelemiyoruz. Ya da sizler çok iyisiniz. Şimdi soruyu okuyorum. Soluma geçeyim şuradan. Sağımla yazmam kolay olsun. Diyor ki logaritma x tabanında otuz n bölü yedi neye eşitmiş? dokuz bölü dörde eşitmiş. Aşağıda da diyor ki logaritma x tabanında on dört bölü on beş n neye eşitmiş? yedi bölü dörde eşitmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar bak şu şekilde yapmam lazım. Bu normalde bunun neyi oluyor? altı oluyor. Bu bunun neyi oluyor? Kuvveti. Yani x üzeri dokuz bölü dört değil mi? Hocam bu dokuz bölü dördü ben şu şekilde yazabilmem lazım. X üzeri dört bölü dört artı dört bölü dört artı bir bölü dört diye yazayım. Neden bu şekilde yazdım biliyor musunuz? Bunu ben köklü ifade atarken onu göremiyorlar bazıları. Bu aslında çözmeyle alakalı. Ben sadece basit olsun diye açtım. Yani ekstra bir detay vesairesi falan yok. E ne oldu hocam bu? E burası zaten direkt çıktı x. E burası zaten ne oldu? Çarpı x. Tamam. Burası ne oldu? X üzeri bir bölü dört. Hocam x üzeri bir bölü dört zaten ne? Dördüncü dereceden kök x. Tamam. Bu kadar basit. Bunu zaten köklü ifade atabileyim diye ben bu şekilde açtım. E ne oldu bak? Bunu bu şekilde yazmıştım. Bu ifade neye eşit? otuz n bölü yediye eşit. Yani burası ne oldu? Artık otuz n bölü yedi olmuş oldu. Hocam bu ifade kalsın. Bunu biz daha temiz olarak şu şekilde yazalım. Kaç tane x var? iki tane var. Yani x üzeri iki çarpı dördüncü derecenin kök içerisinde x eşittir otuz n bölü yedi. Tamam. Şu kökü düzgün yapalım. Hı. Şu dördü de düzgün yapalım. Tamam. Şimdi geldim. Aynı mantığı burada yapıyorum arkadaşlar. Yaptığım zaman x üzeri yedi bölü dört değil mi? Bunu artık ben hızlı hızlı yapıyorum. Ne oldu bak? X çarpı dördüncü derecenin kök içerisinde x küp olmuş oldu. Bak bu ifade buna eşit. Bu şekilde hızlıca açtım. Peki bu ifade neye eşit? yedi bölü dörde eşit. yedi bölü dörde mi eşit? Evet, yedi bölü dörde eşit. Tamam. Şimdi bu artık ne oldu? X çarpı dördüncü derecenin kök içerisinde x küp eşittir. Ee, bunun kendisi zaten yedi bölü dörde eşit değil. Pardon, onu yakaladım zaten. Ee, şu şekilde yapmıştık. Üstü attık. O zaman ne eşit? on dört bölü on beş n eşit. Tamam. Bu ifade artık ne eşit? on dört bölü on beş n. on dört bölü on beş n Tamam. Burada bir kafa karışıklığı oldu. Yok. Zaten bu bunun üstüne geldiği için kuvveti oldu. Bunu bu şekilde açtık zaten. O zaman bunu açtıysak ne eşit? on dört bölü on beş n'e eşit. Peki arkadaşlar bak. Bir şeyler yakalanıyor. Ne yakalanıyor biliyor musun? Şimdi eğer ben bunları komple çarparsam. Çarptım. Nasıl çarptım? Bunlarla şunun ile şunları çarparsam bunlarla da bunları çarpmış olurum. Çarptım. X kare. X de burada x küp. Çarpı. Ee, köklerin dereceleri aynı olduğu için içeride yazabilirim. X çarpı x küp. Doğru mu? Doğru. E burası da zaten şurada bir olduğu için toplanıyor üstler. O zaman ne oldu? X üzeri dört olmuş oldu. E bu da kökten çıktı mı? Çıktı. Artık ne oldu? X küp çarpı x. O da x üzeri dört oldu. Tamam. Eşittir x üzeri dört. Yakaladık mı? Yakaladık. Tamam, dursun. Şimdi bu neye eşitmiş peki? Şunların çarpımına çarptım. otuz n bölü yedi çarpı on dört bölü on beş n. Hocam on beş n otuz n iki, yedi bir on dört iki. iki iki dört olmuş oldu. O zaman x üzeri dört eşittir dördü de iki üzeri iki diye açtım. Her iki tarafın üstünü bir bölü dört yaptığım zaman ne oldu? Bölü dört olduğu için bir geldi. Artık bir yazmama gerek yok. Eşittir iki üzeri iki bölü dört oldu. E bu da ne? iki üzeri bir bölü iki. E hocam iki üzeri bir bölü iki zaten ne? Kök iki. O zaman x neymiş arkadaşlar? Kök ikinin ta kendisiymiş. Yani ne diyor x'i? iki değil kök iki olarak yazabilirsiniz diyor. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Kök iki. Tamam. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.